Günün sorusu: Toryum araştırmacıları suikasti nedir? Profesör Doktor Engin Arık, deneysel yüksek enerji fiziği alanında önemli çalışmalara imza atıyordu. Engin Arık'ın tanınmasında toryum madeninin ülkemizin enerji sorununa çözüm olabileceği yönündeki çalışmaları önemli rol oynadı. İsviçre'de bulunan CERN, yani Avrupa Parçacık Fiziği Araştırma Merkezi laboratuvarlarındaki Atlas ve CAST deneylerine katılan Türkiye heyetin lideriydi. Engin Arık ve yolcuları ölüme götüren uçağın adı da Atlas'tı. Kazada ölen bilim insanları kimlerdi? Profesör Doktor Engin Arık'ın yanı sıra yine Boğaziçi Üniversitesi'nden araştırma görevlisi Özgen Berkol Doğan, yüksek lisans öğrencisi Engin Abat, Doğuş Üniversitesi'nden Profesör Doktor Şenel Fatma Boydağ, Doçent Doktor İskender Hikmet, araştırma görevlisi Mustafa Fidan kazada yaşamını yitirenlerdendi. Ekip, Isparta Eğirdir'de gerçekleştirilmesi planlanan Türk Hızlandırıcı Merkezi'nin teknik tasarımı ve test laboratuvarının kurulması isimli DPT projesinin 4. çalışma toplantısına katılmak üzere uçağa binmişlerdi. Hızlandırıcı projesi ve Türkiye'nin CERN'e üyeliği konusundaki çalışmaları nedeniyle Engin Arık ve ekibine suikast düzenlendiği, uçağının Mossad veya başka bir istihbarat teşkilatı tarafından düşürülmüş olabileceği iddiaları ortaya atılmıştı. Sadece deneysel yüksek enerji fiziği alanında yaptığı çalışmalarla sınırlı kalmayan Arık, Türkiye'de çok önemli rezervleri bulunan toryum madeninin enerji sorununa temiz ve ekonomik bir çözüm olabileceği ve olması gerektiği yönündeki görüşleri ve çalışmalarıyla tanındı. Bu doğrultuda Türkiye'nin toryum ile elektrik enerjisi üretebilme olanağına kavuştuğunda trilyonlarca varil petrole eşdeğer bir enerji kaynağının sahibi olacağını ileri sürdü. Engin Arık toryum hakkında bildiğim kadarıyla toryumun 21. yüzyılın en stratejik maddesi olması büyük bir olasılık. Eğer 2005 yılına kadar yapılması planlanan yeni tip nükleer enerji santralleri gerçekleşirse toryum bir numaralı element olacak. Çünkü yeni tip reaktörlerde yakıt olarak kullanılacak. Eğer biz toryum ile elektrik enerjisi üretebilmek olanağına kavuşursak bu trilyonlarca varil petrole eşdeğerde bir enerji kaynağı olacak demişti. Tamamlanan iddianameye göre kazaya ilişkin ses kaydı bulundu. FETÖ'nün şirketlerinden olan ve hakkında soruşturma yürütülen Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi'nin Isparta temsilcisi tutuklu sanık Muammer Görgeç'in cep telefonundan çıkan 5 dakikalık telefon görüşmesi kaydında uçak kazası ile ilgili şüpheli ifadeler yer alıyordu. İddianamede Muammer Görgeç'in cep telefonundaki 2014 01 17 08 57 42 nolu yaklaşık 5 dakika süren ses kaydında Görgeç, kimlikleri tespit edilemeyen iki erkek şahıs ile söz konusu uçak kazası ile ilgili konuşuyor. Şahısların Muammer Görgeç'e uçağı İsrailliler düşürdü. Ölen akademisyenler toryum madeni üzerinde çalışıyordu. Bu çalışmalarda görev alan bir akademisyen uçakta yoktu. O akademisyeni bulup toryum madeni bölgelerini tespit edelim dediği yönündeki haberler basında yer aldı. Ayrıca TRT'den Elif Akkuş'un 30 Kasım 2019 tarihli haberinde uçağın rotasına ilişkin şu ifadeler yer alıyor.
Isparta'ya giden uçakların güzergahı gölün üzerinden devam ediyor ve arkasındaki havaalanına iniyor. Ancak tarihler 30 Kasım 2007'yi gösterdiğinde böyle olmadı. Gelen uçak gölün üzerinden vadiye girdi. Önce ağaçları biçen uçağın kanadı kırıldı, daha sonra uçak parçalara ayrıldı, 57 kişi hayatını kaybetti. Engin Arık'ın eşi Profesör Doktor Metin Arık, Milliyet'e WikiLeaks belgeleri yayımlanmaya başlayınca sabotaj olduğuna kanaat getirdim. WikiLeaks belgelerinde kazanın yaşandığı günün akşamı dönemin Sivil Havacılık Genel Müdürü Ali Arıduru'nun Amerika Büyükelçisini telefonla arayıp ABD ile olan işbirliğinin gizli tutulmasını istediği öne sürüldü. Mahkeme tutanaklarına giren bu iddiaya göre Ali Arıduru, ABD Büyükelçisinden ABD'li uzmanların soruşturmaya yardım ettiğinin açıklanmasını istiyor şeklinde konuştu. Profesör Doktor Metin Arık eşinin Türkiye'nin toryum yataklarını bildiği için değil, toryumdan nükleer enerji elde etme bilgisine ulaştığı için kurban seçildiğini öne sürüyor. Rahmetli Engin toryumdan nükleer enerji üretimine kafayı takmış durumdaydı. ABD ve İsrail Türkiye'nin nükleer güç olmasını istemedi. Toryumun yüksek enerji hızlandırıcısı ile uranyum 233'e dönüştürülmesi üzerinde çalışıyordu. CERN'de yapılan deneylerde sistemin prensiplerini anlatmıştı. Türk Hızlandırıcı Merkezi projesi 2006 yılında bunun üzerine hayata geçmişti. Toryumu yakmak için proton hızlandırıcı gerekir. Eşim proton hızlandırıcının yapılmasına öncülük edecek bilgiye sahipti. Projenin durdurulmasını isteyen bir el harekete geçti. Uluslararası Danışma Kurulu'nda yer alan bazı Türkler proton hızlandırıcı projesine karşı geldiğinden söz konusu proje kadük kaldı. Uluslararası Danışma Komitesi'nde ABD'de görev yapanlar, isimler varsa görev yerleri, bağlantıları araştırılmalı. Proton hızlandırıcısından vazgeçtiğinizde toryumdan nükleer reaktör yapmaktan vazgeçmişsiniz demektir. Bana göre Engin ve bilim insanları en az dikkat çekecek şekilde ölüme gönderildi. Düşmeye hazır arızalı bir uçakta sabotaj gerçekleştirildi. Sözlerim komplo gelebilir. Ancak karanlık noktalar aydınlatılmadıkça şüpheler devam edecek. Bugün Türkiye'deki pek çok nadir metalleri ayrıştıran işletmelerin bir köşesinde birikmiş toryum bulabilirsiniz. Piyasada toryum bulmak zahmetli bir iş değil. Toryumu nükleer reaktör için kullanmanıza izin vermezler. Teknoloji olmadan toryumun hiçbir anlamı yok. Kritik olan bu elementi uranyum 233 haline dönüştürmeniz. Engin bunun nasıl yapılacağını, yani sırrı bilen tek Türk vatandaşıydı. Eğer Engin Arık araştırmalarında başarılı olabilseydi Türkiye toryumun merkezi haline gelecekti. Önemli olan toryum değil, toryumun nükleer enerjide kullanılabilmesiydi. Ve bunu Engin Arık başarabilmişti. Ama ne yazık ki içimizdeki hainler yüzünden o ve ekip arkadaşları öldürüldü.
Maalesef hiçbir hızlandırıcımız tıpta kullanılanlar dışında yok araştırma için. Onun için Türk fiziğinin bu hızlandırıcı merkezi Çok önemli olacak kurulduğunda. Biliyorsunuz ülkeler bilim, temel bilim ve teknolojik gelişmeler sayesinde çağdaş seviyeye gelebiliyorlar. Bunun en güzel örneği de, en güzel örneklerinden biri de diyelim, Çin'in bu hızlandırıcıya dayalı parçacık fiziği araştırmalarına verdiği önem. Çin'de kurulan hızlandırıcı belki son 15 senedir bugün dünyada sayılı hızlandırıcılar arasına ve yapılan araştırma merkezleri arasına girdi ve yapılan araştırmalar çok iyi neticeler vermeye başladı. Onun için mutlaka bir yerden başlamamız gerek. Bizim de kendi hızlandırıcı merkezimizi bir an önce kurmamız. Standart reaktörlerde uranyum kullanılıyor. Uranyum 235 zenginleştirilmiş uranyum 235 izotopu kullanılıyor. Bu uranyuma paralel olarak bu reaktörlere yeni bir fikir olarak CERN'de geliştirilen proje bir yakıt uranyum değil, toryum olmalı, olabilir. Bu toryum yakıtlı reaktörleri ise hızlandırıcılarla tetikleyebiliriz. Bu projeyi ilk defa ortaya atan Profesör Carlo Rubbia, bir Nobel fizikçisi, aslında Nobel sahibi fizikçi ve aynı zamanda deneysel yüksek enerji fizikçisi. Ayrıca CERN'ün 5 sene kadar da direktörlüğünü yaptı. Profesör Rubbia 93 yılından beri büyük bir hızla bu konudaki projesi üzerinde çalışıyor ve sanıyorum şu an İspanyollar bir prototip nükleer reaktör toryumla çalışan üretmiş durumdalar veya üretmek üzereler. Yakında bunlar daha önce bulunan, satılan reaktörlere alternatif olacaklar. Bunların en önemli özelliği bir kere hızlandırıcı ile tetiklendikleri için patlama, kazaya sebep olma durumları yok. Diğer bir önemli özellikleri içlerinde yaratılan atıklar, reaktörün atıkları çok daha kısa ömürlü ve çok daha az. Ve içinde plütonyum 239 olmaması nedeniyle de bir terörist odağı olmuyorlar. Çünkü plütonyum 239 atom bombasını gereken bir izotop. Ve bugünkü reaktörlerin en büyük problemi de bu izotopun takip edilmesi.
Diğer bir sebep bu yeni tip reaktörleri kullanmamızın toryum dünyada 3 misli 4 misli daha fazla uranyumdan. Ve olduğu gibi toryumu 232 izotopunu kullanabiliyorsunuz. Halbuki uranyumu tabiattaki izotopu 238. 238'i alıp zenginleştirmeniz lazım. İçinde yaklaşık %1'den az olan 235'ini ayırmanız lazım. Bu da çok pahalı bir proses. Pahalı bir işlem. Ve bütün mevcut reaktörleri aslında düşündüğünüzde bunların hepsi zamanında enerji üretmek için değil, atom bombasına plütonyum üretmek için dizayn edilmiş projeler. Halbuki bu yeni proje tamamen enerji üretmek üzere yapılmış bir proje. Bir de üstüne üstlük Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede 50 ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani 1 ton toryumu enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle 1 milyon ton petrolün enerjisi eşdeğer. İnşallah bu kuracağımız Türk Hızlandırıcı Merkezi'nde de bir proton hızlandırıcısı düşünülüyor. Bu da ileride belki bir prototip toryum nükleer santrali yapmamız için ön çalışmalara olanak sağlar.